Ahmet abi sesini duymak güzel, nasılsın?
Yavuz çok sağ ol, teşekkür ettim. Allah razı olsun. Aynı şekilde epeyden beri de bir atmosfer yoktu. Uzun zaman oldu. Sesini duymak gayet güzel. Sofya'ya, bölgene kucak dolusu selam. Hayırlı yolculuklar, kolay gelsin. İstikametin ne taraf?
Ahmet abi istikamet İtalya. Oradan İsviçre'ye geçeceğim. Yükleme yapacağım. Ahmet abi bu e, Bulgar'a girdim. Çok bol akım vardı. Sofya'ya geldim. Parazitli bir gelişler var. Arkadaşlar bağırıyor ama işi bile duyamıyorum Ahmet abi. Buraya çekeyim seni dedim. Abi sen nasılsın, iyi misin? Bayağıdır görüşemiyoruz.
Vallahi doğrudur. Bir yaramazlık yok e, Yavuz. Hep bildiğin gibi, bıraktığın gibi burada duruyoruz. Cihaz başında bekliyoruz. Tamam. Sizlerin sesini duymayı e, özledik.
Tamam Ahmet abi. Sabah sabah durmadı akım. Ama okuyorum ben seni, sıkıntı yok. Sesini duydum, memnun oldum. Ben de kapıda yatacağım Kalitra'da. Sabah Ahmet abi hayırlı akşamlar, selamlar olsun Bulgaristan'dan. İşten arzun var mı abi?
Yavuz canın sağlığı, arkadaşlara, bölgene, duyduğun istasyonlara kucak dolusu selam geçersen sevinirim. Bu arada e, radara da yakalandın. E, biraz sonra kayıtları Facebook'a atarım, tamam. Zamanın olursa bir bakar e, seyredirsin.
Tamam Ahmet abi. Eline yüreğine sağlık. Eline yüreğine sağlık. Sayın Ahmet Paşa Köy Ahmet abi. Hayırlı akşamlar. Ahmet abi. Şekil elli dört tabii. Burası Bulgaristan.
Tamam e, Yavuz, e, son dediklerini kaybettim seni ben. E, zayıf düştü. E, oldu. Sesim geçiyorsa Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun. Hayırlı yolculuklar. Görüşüp duyuşmak ümidiyle Allah'a emanet ol. Tamam.
Tamam Ahmet abi, sen de Allah'a emanet.